Ayda bir kez ekrana gelen Teletempo'nun ilk bölümlerini Ümit Tunçağ sunmuş, sonraki bölümlerde ise mikrofonu Ayşenur Süral devralmış. Kendisini şimdilerde Ayşenur Yazıcı olarak tanıyoruz. Genç izleyicilerimiz de onu tanıyor. Hadi o zaman Ayşenur Hanım'ın sunduğu bölümlere de bir göz atalım.
Söz Münir Evcioğlu, müzik Teoman Alpay, düzenleme Onno Tunç. Gökben söylüyor. Kıskanırım.
Yaşınız kaç olursa olsun bu şarkıyı bildiğinize, şarkıya eşlik ettiğinize eminiz. Şarkının sözleri Hikmet Münir Evcioğlu'na, bestesi ise Teoman Alpay'a ait. yetmişlerden bu yana o kadar çok yorumcu seslendirdi ki şarkı popülerliğini hiç yitirmedi. Gökben de bu güzel esere kayıtsız kalamamış ve bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yayımlanan Samanyolu adlı albümünde şarkıya yer vermiş. Gerçi bu kadar kıskançlık biraz fazla ama Gökben Kıskanırım'ı seslendirmekte çok iyi etmiş. Bir ifade biçimi olarak şarkılar varken duygular niye gizlensin ki?
Saçın yüzüne değse tenini kıskanırım. Birine söz söylesen dilini kıskanırım. Kıskanırım seni ben, kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdinden. Kıskanırım seni ben, kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdinden. Sakın takma göğsüne, gülünü kıskanırım. Seni saran kemerden, belini kıskanırım. Kıskanırım seni ben.